Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Pek göremiyorsunuz ama şöyle Mars'ı göstereyim. Mars burada. <laughs> Mars'ı aşıya götüreceğiz. Ama Zeynep'i de okuldan almamız gerekiyor. Akşam rutinimize hoş geldiniz diyorum. Zeynep'in akşam rutini aslında. Almaya giderken şöyle Mars'ı da göstermek istedim. Çünkü çok uslu duruyor. Hep korkuyordu. Hep böyle hırçınlaşıyordu. Bu sefer çok uslu gerçekten. Çekim açısı iyi olmadı. Pek göremiyorsunuz ama şimdi Zeynep'i almaya gidiyoruz okuldan.
Hepinize merhaba. Akşam rutini videoma hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Okuldan gördüm. Okuldan geldim ve içimde okul formam var. Şu şekilde göstereyim. Ve oturduğum yemeğin başına Mars'la beraber yemek yiyeceğiz. Tipe bak. Seni yerim ben. Çok tatlı. Şimdi çok fazla konuşmak istemiyorum. Daha anlatacağım şeyler var. Aksiyonlu bir gün oldu. O şu an neden şu an anlatmıyorum? Çünkü gördüğünüz gibi ışık şu anda kötü. Az sonra arabaya bineceğiz. Arabada olanları anlatacağım.
Ne kadar uslu oğlum. Bak benim oğluma. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Annem kediyi seviyor şu anda. Şu anda arabaya bindim arkadaşlar ve çok ne kadar nasıl gözüküyorum kamerada tam bilmiyorum ama arabaya bindim.
Oo.
Etraftan da anlayacağınız gibi ooo anne ne yaptın be? Ay Allah. <laughs> Anne ne yapıyorsun?
Mars koltuğumun altına girdi iyice.
Senin koltuğunun altına mı girdi? Mars. Mars yok, çocuk kayboldu. Her neyse, ne oldu biliyor musunuz şimdi? Annem bugün okulda hocayı aramış. Demiş ki hani Zeynep okul çıkışı servise binmesin, ben geleceğim onu almaya falan demiş. Ondan sonra bunu geldi hoca bana derste söyledi gitti, tamam dedim. Ondan sonra okul çıkışı geldi arkadaşlar. Ben okuldan çıktım. Duygu'nun telefonundan annemi arıyorum kaç kere, annem açmıyor. Sonra Hatice'nin telefonundan aradım. Arkadaşlarımın telefonundan aradım. Annem yine açmıyor, kaç kere aradım. Duygu ile servise bindim. Tekrar aradım seni. Açmadın, sonra kendin beni aradın. Tamam, kaç kere aradım farkın anladın mı?
Anladım.
Yani suç bende değil, ben sana ulaşamadım yani, yapacak bir şey mi? Ama işte hani servise bindim vesaire, servis beni eve bıraktı. Evde az önce gördüğünüz gibi yemeğimi yedim. Baya baya bir açtım. Karnımı doyurmuş oldum arkadaşlar. Şimdi Mars'ı veterinere götürüyoruz ve Mars nasıl olduysa hiç bağırmıyor şu anda. Gerçekten hiç bağırmıyor yani. Nasıl bunu alıştı ya da artık korkusunu mu yendi bine bine.
Büyüdü benim oğlum. Büyüdü benim oğlum. Değil mi oğlum?
Bu arada bayağı aralıksız konuşmuşum, şu an fark ettim. Senin sıfatına kurban. Senin sıfatına kurban. Arkadaşlar bayağı iri yarı gözüküyor kamerada.
<laughs> Aşırı tatlı şunun tipe bakın. Mars.
Büyüdü benim oğlum, değil mi oğlum?
Ne?
Artık bağırmıyor arabada, değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Ya çapa kalmış gezinde.
Hı?
Ve şu şekilde göstereyim, şu anda Mars'ın veterinerine gidiyoruz. Şimdi Mars'ı açıyorum. Açıyorum. Mars'ın tasmasını şuraya bağlamıştık kaçmasın diye arabanın içinde. Ve anne bunu nasıl bağladın? Ha tamam, buldum. Şimdi Mars'cığım seni ne yapıyorum? Seni... Oba! Aldım seni. Şimdi sonra şunu alıyoruz. Ve bir şeyi ezdim. Bir şeyi ezdim. Neyi ezdim bilmiyorum. Gir bakayım.
Mars'ı ezme de.
Yok kız, Mars değil.
Başkası sorun değil.
Kız gir. Oğlum. Oğlum gir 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 gir.
<laughs> Girmek istemiyordur şimdi.
Gir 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 gir. Koy popoyu, koy popoyu, koy popoyu.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Kapatacağım seni. Seni kapattım. Hayır. Dur bakalım.
Şimdi çıkıyoruz.
Vallahi bir şeyi ezdim. Kız senin telefon. <laughs> Senin telefonunun üstüne oturmuşum. Yok bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Yok bir şey yok. Yok yok bir şey olmamış. Şimdi ne yapıyoruz?
Dikkatli ol, tamam mı? Şu arabalar geçiyor durmadan çünkü.
Bak yine bir tane daha geliyor.
Bence bir önce çıkmalıydın.
Şunu cebime koyayım. Hayır çıkamazdım. Çıkamazdım.
Mars bağırmıyor değil mi?
Bağırmıyor.
Ay çabuk çabuk araçlar gelene kadar.
Şimdi veterinere geldik ve Mars'a <laughs> Mars ne yapıyorsun? Pişt. Bana bak bana, kafanı niye gömüyorsun? Tipsiz tavuk. Şimdi aşısını <laughs> yaptırmaya geldik. Kafanı niye gömüyorsun ya? Bak bana. Pişt. Bu arada bayağı yakın çıkıyor kamerada. Niye o kadar yakın çıkıyor bilmiyorum. Ha böyle güzel. Şimdi Mars Bey'i veterinerde bu kadar sessiz görmek bayağı nadir anlardan biri oldu arkadaşlar. Yani çok zor. O yüzden benim oğluşum büyüdü o yüzden, değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bakın elimle seviyorum orada. <laughs> Kafasını seviyorum. Şimdi aşısını yaparken tekrar görüşürüz. Çünkü aşısını yapmasını hala aşı kartını falan daha yeni inceliyorlar. Hangi aşısı olduğuna falan daha yeni bakıyorlar. Mars çıkar mısın?
Demişlerdi.
Mars.
Mars geldik. Ha?
Dur bakayım.
Aşı zamanı.
Sen korkuyor musun, utanıyor musun? Tam olarak anlayamadım.
<laughs> Hem korkuyor hem utanıyor herhalde.
Gel bakalım.
Aşın hazır Mars.
Şunları açalım bir. Kaçma kaç kaç.
<laughs> Mars yuvasına geri giriyor.
<laughs> Sen gider miydin oraya ya? Kaldır papanı. Şunu çıkart. <laughs> Bir çek.
Yok, o oradan çıkmayacak. <laughs> Mars.
Merhaba.
Oh. <laughs> Geçirse bak, korkuyor musun?
<laughs> Orada yapsın.
Mars hazır mısın Mars?
Hazır da orada yapabilir misiniz?
Yaparız.
Tamam.
<laughs> Tipsiz tavuk.
Çıkmak istemedi oradan. Zorlamayalım. Şşt, Mars.
Sen bana bak, sana ne oldu?
İyice büzüldü.
Kafayı yemiyor.
<laughs>
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Kafayı mı yedim Mars?
Gittikçe gidiyor.
Gözleri bak, gözleri. Uy sana kurban olsunlar.
Bakalım aşısı mı hazırlanıyor? Bu hangisi?
Kuduzu.
Sana ne oldu? Kuduz aşısı olacağım Mars. Pembe kuduz aşısı mı olur ya? <laughs>
Mars.
Miyav ettirir beni.
Ay yazık yavruma.
Burada biraz yanaşmak zor olacak.
Çıkaralım isterseniz.
Evet.
Anam gözlere bak.
Oğlum.
Bitti bu kadar.
Oy canım.
<laughs> Pardon.
Acıdı mı oğlum? He?
Şimdi de iç dış parazitlenmesini uygulayalım.
Tamam. Bu da enseler.
Mars kafanı niye gömüyorsun?
<laughs> Mars çıkaralım biraz.
Küstü bana. <laughs> Yok yok, gerek yok. Hallederiz bu şekilde.
Bence seslerden korkuyor.
Olabilir.
Bizim çocuklar kalabalık.
Köpeğe ne oldu? <laughs>
Hasta onlar, kanlı ishal tedavisi görenler var. İyileşmeye başlayınca şikayet ediyorlar böyle. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Mars nasılsın?
Evet.
Uslu muydu Mars?
Ver bakayım, o kadar mutsuz ki şu an.
Seslerden korktu.
Senin popona tüküreyim Mars, dur bir dur.
Düzelsin evet. Hiç çıkmak istemiyor.
<laughs>
Eyvah eyvah.
Sana ne oldu böyle?
<laughs> Küçükken de girmek istemiyordu değil mi onun içine? Şimdi de çıkmak istemiyor.
Ya bana bak bana. Ne yaptı? Sana evde bir şey mi yaptı da kızdınız buna, utandı?
Yo. Büyüdü bence. Alıştı.
Bence bir şey oldu. Bu kadar utanması çok normal değil çünkü. Arkadaşlar biz bu cuma günü deneme alacağız. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bir fikrim yok. Ve matematik hocası dedi ki matematikten dedi, matematik dedi çok kolay dedi. Yaparsınız dedi. Sınavdan dedi. Yani 70 alsanız bile bu sınavı deneme sınavını yaparsınız dedi. Çünkü çok kolay dedi. Deneme sınavında tüm soruları yaparsanız dedi iki sözlüğünüzü birden 100 vereceğim dedi. Bir yanlışınız olursa da tek sözlüğünüzü 100 vereceğim dedi. Fizikçi de dedi ki en az 6 doğru yapmanız gerekiyor. Eğer full çekerseniz ben de sizin sözlü notunuzun birini 100 vereceğim. Bir de istediğiniz bir tane abur cuburu falan alırım bir şeyler dedi işte, tam hatırlamıyorum.
Kötülükten popoları saralım.
Şimdi sıkıldım ve Esma'nın yanına uğradım değil mi Esma? Bak bakayım. <laughs> Tipe bak. Tipe bak, şu anda Esma'ların odasındayım ve Mars'ı veterinere götürdükten sonra Mars arabada annemin koltuğunun altına giriyor. Annemin koltuğunun altı öyle bir garip oldu. Araba koltuğunun altına girmeye çalışıyordu. Bir şekilde zar zor onu oradan tuttum. Bu arada hala içimde okul forması var ve üstünde sivit var.
Arkadaki derin dondurucuyu göstermen gerekiyor. Olmaz öyle.
Evet, derin dondurucu var. <laughs> Kapının arkasında derin dondurucu var arkadaşlar. Görmeniz lazım. Burnun niye kırmızı senin? Senin burnun niye kırmızı?
<laughs>
Senin burnun niye kırmızı? <laughs> Arkadaşlar bakın, buradaki beyefendiler geçti. Şunlar başladı yani. Sürekli.
Benim bak tam burada Necmettin var.
<laughs> Öyle farklı bir şey yaparsak ben tekrar size gösteririm ama şu anda sadece oturuyoruz. Şimdi Esma ablası ve kardeşi Eslem'le var. Şuraya gelin bir dakika, burada daha güzel ışık var. Gel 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 gel. Kardeşi Eslem'le beraber markete geldik.
Hırsız gibi gözüküyorum ha.
Marketten bir şeyler aldım ve dondurma da aldım. Çünkü canım çok dondurma çekti.
Üşüyorum, eldiven giydim. Evet. Telefon bakalım.
Çok güzel. Değil mi?
Gelirler.
<laughs> Evet, video. Hadi gidelim. Şimdi çikolatalı süt müydü?
Çikolatalı kahve.
Hayır, kahve aldık.
Kahve almışız.
Zeynep'e kahve.
Aldın mı onu?
Almamış olabilirim.
Gir git tak. Ben kaçtım. Şimdi markete geldik. Eve gideceğiz, kahve yapacağız. Ondan sonra çikolata da aldılar. Şimdi çikolatayla beraber kahve içecekmişiz. Çünkü şu şahsın canı çekmiş. <laughs> O şahıs da bu arada Esma'nın ablası oluyor. Şurada Eslem. Bakın şu an girdi. Şimdi bu saatte çok fazla güzel gözükmüyorum. Eve gidince kahveleri yaparken görüşmek üzere. Değil mi Eslem?
Evet.
<laughs>
Bay bay.
Arkadaşlar kahvelerimizi <laughs> yaptık ama kahveyle çok alakalı bir şey yiyeceğiz şu an.
Gong.
Ballı hardallı.
Haldal.
Ballı hardallı gong yiyeceğiz. Yani gerçekten çok alakalı. Ben burada çikolatalı süt yaptım. Bu ne yaptı? Sen ne yaptın? Üçü bir arada mı yaptın?
Evet.
Bu üçü bir arada, bu ikisi bir arada, bu da Nesquik içiyor. Kapıya bak, tipe bak. Şimdi kahvelerimizi içelim. Bayağı sıcak.
Hep birlikte.
Benimki niye bu kadar şey gözüküyor? Bu arada üstündekiler bozuk falan değil arkadaşlar. Sütü doğal, sütü normal market yerine sütçüden aldığımız için üstünde kaymak birikiyor, onlar oluyor.
O benim.
Sonra şey diyorsunuz.
Artık senin benim yok.
Evet, artık senin benim yok, bu benim. <laughs> Artık çok geç. Oo, işte. Sen işini biliyorsun.
Hayır, o benim.
Zevk sahibi insanlar.
Evet, ver.
Bakın.
Sağ. <laughs> Teşekkür ederim canım.
Al abla.
Evet Zeynep, ne yapıyorsun?
<laughs> Mars beni yalıyor şu an.
Yatmaya götürüyor.
Göbüşe bak, göbüşe. Göbüşe. Koca göbüş. Göbüşünü sevdirmiyor.
Mars şurada derslerin başında, kitapların başında uyuyordu. Zeynep de onu yatmaya götürüyor şimdi. İyi yapma öyle. Hadi götür.
Hadi yatmaya gidiyoruz. Hey, yok yok öyle. Mars bana bak. Oda harici indim mi odaya bir daha girmiyorsun. O yüzden Oh canım oldu. <gasps> Oda da kirli.
Ne?
<laughs> Odaya.
Evet, odası dağınık Zeynep'in. Yakalandın Zeynep dağınık odada.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi odam yine <laughs> dağınık.
Şu ışığı açalım mı?
Burada okul eşofmanım var. Çaktırmayın. Burada da sivitim var. Bunun altında yine okul kıyafeti var. Her yer okul kıyafetiyle dolu. Orada çoraplarım falan duruyor yerde. Bak orada <laughs> çoraplarım var orada.
Nerede?
<laughs> Çıkarmışım duruyor. Şimdi direkt yatacağız değil mi Mars? Ben de diyorum benim odam niye soğuk? Acaba niye soğuk Zeynep? Bir düşün bakalım.
Şey, balkonun peteğini kapatır mısın? Orada petek var. Boşa yanmasın. Şey yap bir de, camın bir tanesine biraz aç, hava alsın. Çok açma da bir yarıda dursun. Çamaşırlar kokmasın.
Yaptım tüm işini bana şimdi.
Ha, aferin kızıma.
Ben de olmasam hangi kızım?
Sen olmasan ben ne yaparım Zeynep?
Tabii ki.
Mars'ı rahat bırak, mamasını yiyor.
<laughs> Şimdi şu şekilde yapıyorum.
Değil mi oğlum?
Alıyorum bunları bu şekilde şöyle. Şuraya koyuyorum. Şimdi bu çanta buraya ait değil bir kere. Bu çantanın yeri burası değil. Bu çantanın yeri şurası. Onu bir dakika. <laughs> Her şeyin yeri, hiçbir şey yerinde değil. O çanta yerinde durmalı ama arkadaşlar lütfen. Ah parmağım. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Alıyorum bunu şu şekil çıkartıyorum. Bir daha bunu böyle şimdi şunu alayım, ay şöyle katlayayım falan hiç uğraşamam. Şu şekil. Bunları sabah kalkınca bu arada tekrar yatağa serdiğim için buraya koyuyorum. Bir daha toplamaya çok üşeniyorum. Şimdi benim yastığım nerede? Yastığım da burada. Yastığım da böyle. Alıyorum sonra bu sizinle beraber yatağımız. Sonra burada. Evet. Şu şekil. Sonra bunu koy ve hazır. Aynı bu şekilde yapıyorum ve yatıyorum değil mi Mars? Mars da geliyor beni ayağımın dibinde yatıyor, beni rahatsız ediyor. Annem de kapıyı <laughs> kapatıyor kenardan. Geliyor tam şuraya seriliyor. İtliyorum şuraya, buraya yatıyor. Bu sefer ayağımı uzatamıyorum.
Evet.
Şu köşeye doğru uzatıyorum.
Hep ayağımızın dibinde yatıyor değil mi?
Çok seviyorum.
Yorganın ucunda.
Oh hadi git, hadi. Hadi git koca popo. <laughs> Instagram hesaplarımızı ve Aa, ayağıma battı. Ayağıma ne battı? Aa, bacağıma bir şey battı.
Ne vardı ki?
Bilmiyorum. Bir şey battı ama ne battı? Anlamadım. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı da takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bu arada şu anda büyük bir ihtimalle hiç güzel gözükmüyorum. O yüzden saçlarımı açabilirim.
<laughs> Saçlarımı açtım, yatmadan önce topluyorum. Az önce gördüğünüz gibi saçlarımı topluyorum ve o şekilde yatıyorum arkadaşlar. Okula gitmeden önce de düzleştiriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi şu an böyle değil mi anne? Şöyle.
Evet.
Şöyle oluyor toplayınca arkadaşlar. Kısa olduğu için düzleştirmek zorunda kalıyorum uçlarını tekrardan. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve Mars tuvalete giriyor. Mars tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Geçen gün kumunu temizlediğim gibi daha kapağını kapatmadan oturdu tuvaletini yapmaya başladı. Nasıl tuttuysa yazık yavrum. Çok acıdım biliyor musunuz? Ekrandaki diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz.